Yozgat'ta kışlar eskisi gibi etkili olmuyor ancak kent yoğun sis altında kaldı. Görüş mesafesi azalırken sürücüler zor anlar yaşadı. Yozgat'ta sabah saatlerinde etkisini artıran yoğun sis, kent merkezini ve yüksek kesimleri tamamen kaplayarak adeta masalsı bir manzara oluşturdu. Yer yer 20 metreye kadar düşen görüş mesafesi trafikte ilerlemeyi güçleştirdi. Hava sıcaklığının 5 derece ölçüldüğü şehirde sürücüler zor anlar yaşadı.
İsmim Gökhan Güngör. Sabah geldiğimizde nasıl diyeyim, çamlık, yollar, her taraf sis altında. Arabalarla kısa mesafeyi uzun tutalım. Farlarımızı yakalım. Dikkat edelim. Sağlığımız bizim için çok önemlidir.
Ümit Köysüren, Şehir Hastanesi takside çalışıyoruz. Bu sisli havalarda şoförlerimizin daha dikkatli olmasını, takip mesafelerini arttırmalarını, sis lambalarını kullanmalarını ve kışlık lastiklerine dikkat etmelerini tavsiye ediyoruz. Artık ağır kış koşulları başladı. Kaza riskleri arttı. Bu nedenle tüm şoför esnaflarımız ve diğer sivil şoförlerin de dikkatli olmalarını tavsiye ediyoruz.